Babacığım.
Canım.
Niye haber vermedin? Seni çok merak ettik. Neler oluyor? Her şeyi konuşacağız, her şeyi.
Bihter yukarıda mı?
Odasından çıkmıyor, çok üzgün.
Bihter gitti. Bu hakarete dayanamadı. Sizi terk etti.
Ama niye?
Sizin bu yalana inandığınızı düşünüyor.
İçeri girmeyeyim ben.
Yürü!
Nihat Bey lütfen.
Yürü! Sait Hilmi Önal'ın adamı olduğunu itiraf etti Adnan Bey. Her şeyi itiraf etti. Kurduğu tuzağı detayıyla anlattı. Behlül'ün evine Sait girmiş. Bihter'e ait izler bırakmış.
Hilmi Önal'ın talimatıydı. Kendi başıma bir şey yapmadım. Hilmi Önal ne dediyse onu yaptım.
Öldüreceğim seni.
Baba! Baba!
Tamam.
Baba! Baba!
Adnan Bey yapmayın.
Baba yapma.
Adnan Bey.
Öldüreceğim seni.
Gel buraya.
Kendi ellerimle geberteceğim seni.
Yapmayın lütfen. Behlül. Behlül dur.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bihter. Hilmi Önal yaptırmış her şeyi. O evde seninle ilgili ne vardıysa, Adnan ne gördüyse Hilmi Önal düzenlemiş.
Tamam Adnan Bey sakin olun lütfen.
Bana ne söylendiyse onu yaptım.
Kes sesini.
Behlül dur.
Aşağılık, kes sesini.
Tamam.
Behlül Bey sakin olun.
Hemen polis çağıralım.
Hayır, polis gelirse inkar ederim.
Ara Behlül, gelip alsınlar şunu.
Ben arıyorum, çık.
Gazetelere düşersiniz. Hepiniz rezil olursunuz.
Konuşma, gir içeri.
Böyle anlaşmamıştık Nihat Bey.
Gir içeri, gir.
Baba! Girme odaya. Ne olur babacığım.
Bir de utanmadan pazarlık yapıyor yüzsüz.
Bak, Adnan şimdi seni arar zaten. Hadi uzatmadan eve dön.
O eve bir daha dönmeyeceğim.
Hadi.
Bihter nereye gitti Firdevs Hanım?
Nerede olduğunu söylersen bir daha yüzümü göremezsin.
Bilmiyorum. Ama giderken çok kararlıydı, bir daha dönmeyeceğini söyledi.
İzninizle.
Konuşmak istemiyor.
Onu çok kırdınız Adnan Bey.